Merhaba sevgili öğrenciler. 8. sınıfın ilk ünitesiyle sizlerle birlikteyiz. Bu ünitemiz mevsimler ve iklim ünitesi. İki kısımdan oluşuyor. Birinci kısımda mevsimlerin oluşumunu, ikinci kısımda iklim ve hava hareketlerini öğreneceğiz. Mevsimlerin oluşumuna geçmeden önce dünyanın hareketlerini bir hatırlayalım. Dünyanın iki türlü hareketi vardı. Bunlardan birincisi kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru dönerek gerçekleştirdiği günlük hareketi. Bunu 24 saatte tamamlıyordu ve böylelikle gece ve gündüz oluşuyordu. İkinci hareketi ise güneşin etrafında elips şeklinde bir yörüngede dolanarak yıllık hareketidir. Bunu da 365 gün 6 saatte gerçekleştiriyor idi. Dünyanın güneş etrafında yapmış olduğu bu dolanma hareketiyle mevsimler oluşmakta. Mevsimlerin oluşumu. Dünya, kuzey ve güney kutup noktaları ile yerin merkezinden geçtiği varsayılan dönme ekseni etrafında batıdan doğuya doğru dönerek günlük hareketini yapar. Burada dönme ekseni denilen olayı birazdan tanımlayacağım. Batıdan doğuya doğru döner ve güneş bu yüzden doğudan doğar. Dünyanın 24 saatte tamamladığı günlük hareketinin bazı sonuçları vardır. Bu sonuçlara göre gece ve gündüzün ard arda yaşanması ve günlük sıcaklık farklarının oluşması örnek olarak verilebilir. Gündüzler daha sıcak biliyorsunuz, geceler ise daha serin oluyor. Dünya günlük hareketini yaparken aynı zamanda güneşin etrafında elips şeklinde bir yörüngede dolanarak yıllık hareketini de gerçekleştirir. Dünya yörünge etrafındaki dolanımını 365 gün 6 saatte tamamlar ve bu şekilde mevsimler meydana gelir. Gök cisimlerinin başka bir gök cismi çevresinde dolanırken izlediği yola yörünge denir. Dünyada güneşin etrafında dolanırken izlediği yola yörünge adı veriliyor. Yörüngenin oluşturduğu düzleme ise yörünge düzlemi ya da dolanma düzlemi adı verilmektedir. Kuzey ve güney yarımküre olmak üzere dünyayı paralel olarak iki eş parçaya böldüğü varsayılan hayali çizgiye ekvator çizgisi, ekvator çizgisinin oluşturduğu düzleme de ekvator düzlemi adı verilir. Şu görmüş olduğunuz ekvator düzlemi, iki eş parçaya böldüğü kabul edilen çizgiye de ekvator çizgisi deniyor. Gerçekte böyle bir çizgi yok.
Ekvator düzlemi dolanma düzlemi ile çakışık değildir. Bakın görmüş olduğunuz gibi şu dolanma düzlemi, bu da ekvator düzlemi. Birbiri üzerine çakışık değil. Bu nedenle dünya dolanma düzleminde biraz eğik bir şekilde yol alır ki bunu biraz sonra açıklayacağım. Ekvator düzlemi ile dünyanın dolanma düzlemi arasında 23 derece 27 dakikalık bir açı vardır. Şurada görmüş olduğunuz gibi ekvator düzlemi ve dolanma düzlemi arasında 23 derece 27 dakikalık bir açı var. Bu açı dünyanın kutuplarını birleştiren dönme ekseninin de 23 derece 27 dakikalık bir açı ile eğik durmasına sebep olmaktadır. Ve bu duruma eksen eğikliği adı verilir. Bu kısmı biraz daha pekiştirmeye çalışalım. Ekvator düzlemi, dönme ekseni. Eğer dünya eğik olmasaydı bu şekilde olacaktı. Ama bu şekilde değil. 23 derece 27 dakikalık bir eğiklik var. Dolanma düzlemi. Bakın görmüş olduğunuz gibi dünya dönme ekseni dolanma düzlemine dik değil, 23 derece 27 dakikalık bir açı ile eğik. Dünyanın bu 23 derece 27 dakikalık eksen eğikliği ile güneş etrafında dolanmasının bazı sonuçları var. Bunlar neler? Bunları görelim. Dönme ekseninin eğik olması gece ve gündüz sürelerinde değişiklikler olmasına, yani bazen geceler uzun, gündüzler kısa, bazı zamanlarda ise gündüzler uzun, geceler kısa olmakta. Sıcaklık farklarının oluşmasına, gölge boylarının değişmesine, birim yüzeye aktarılan ısı enerjisinde değişmeler yaşanması gibi birçok etkiye neden olmaktadır. Mevsimler, dünyanın dönme ekseni eğikliği ve dünyanın güneş etrafındaki dolanımı sonucunda meydana gelmektedir. Güneşten çıkan ışınların yeryüzüne düşme açılarındaki farklılıklar mevsimlerin oluşma nedenleri arasındadır. Güneş ışınları dik veya dike yakın bir açıyla düştüğü yarımküre üzerine daha fazla ısı enerjisi aktaracağı için o yarımkürede sıcaklıklar fazla olur. Eğik açıyla düştüğü yarımküre yüzeyine daha az ısı enerjisi aktardığı için o yarımküredeki sıcaklıklar düşük olur.
Dik veya dike yakın açılar ile düşen güneş ışınları yüzeyde toplu halde oldukları için, bakın görelim. A kısmında güneş ışınları dik bir şekilde düşmüş yüzeye. Yüzeyde daha fazla ısı enerjisi oluşturur. Bu bölge daha çok ısınır. Eğik açılar ile düşen güneş ışınları ise yüzeyde dağınık halde oldukları için enerji dağılacağından dolayı daha az ısı enerjisi oluşturur ve o bölge diğer bölgeye göre daha soğuk olur. Bakın B kısmında güneş ışınları eğik açılar ile gelmiş ve daha geniş bir alana yayılmış. Ve böylelikle ısı enerjisi de dağılmış bu durumda ve bu bölge daha az ısınacaktır. A bölgesi daha sıcak, B bölgesi ise daha soğuk olacaktır. Mevsimlerin oluşmasının nedenlerinden bir tanesi dünyanın ekseninin eğik olmasıydı. Dünyanın ekseninin eğik olması güneş ışınlarının değişik bölgelere değişik açılarla düşmesine neden olur. Böylelikle bu bölgelerde sıcaklık farklılıkları meydana gelir. Kutuplar bölgesine güneş ışınları eğik açılarla gelir. Bu yüzden kutuplar bölgesi soğuk olur. Ekvator bölgesine ise güneş ışınları dik açılarla ve dike yakın açılarla geldiği için ekvator bölgesi diğer bölgelere göre daha sıcak olur. Eğer dünyanın ekseni eğik değil de düz olsaydı aynı bölgelerde her zaman aynı mevsim yaşanacaktı. Mevsim değişiklikleri meydana gelmeyecekti. Mevsimlerin oluşmasındaki bir diğer etken ise dünyanın güneş etrafındaki dolanması. Dünya güneş etrafında dolanırken görmüş olduğunuz üzere değişik konumlarda bulunuyor ve dünya üzerine düşen güneş ışınları değişik açılarla düşüyor. Ve bu yüzden ilkbahar, yaz, sonbahar, kış olmak üzere mevsimler yaşanıyor. Dünyanın güneş etrafındaki dolanımı ve eksen eğikliği sonucu 21 Aralık, 21 Mart, 21 Haziran ve 23 Eylül gibi mevsim geçişlerinin yaşandığı tarihler oluşur. Mevsim geçişlerinde neler yaşanıyor? Bunu anlatmadan önce şunları bir kavrayalım. Dönence veya tropika. Yeryüzü üzerinde güneş ışınlarının yılda her birine bir kez dik açı ile geldiği, ekvatorun 23 derece 27 dakika kuzey ve güneyinden geçtiği varsayılan iki enlemden her birine dönence denir. Bu iki enlem arasındaki bölgeye ise tropikal kuşak adı veriliyor. Ekvator dünyayı ortadan ikiye bölüyordu. Ekvator 0 derecedir. Ekvatorun kuzeyinde 23 derece 27 dakika kuzeyinde Yengeç dönencesi, ekvatorun 23 derece 27 dakika güneyinde ise Oğlak dönencesi bulunuyor.
Bu aradaki bölgeye ise, şu bölgeye ise, şu bölgenin tamamına ise tropikal kuşak adı veriliyor. Şimdi bahsettiğimiz yılın bu 4 gününde neler yaşanıyor? Hep birlikte bir göz atalım. 21 Aralık'ta neler yaşanıyor bakalım. Güneş ışınları güney yarımkürede bulunan Oğlak dönencesi üzerindeki noktalara öğle vakti dik açıyla gelir. Kuzey yarımküreye ise eğik açılarıyla düşer. Bu tarihten itibaren güney yarımkürede yaz mevsimi, kuzey yarımkürede ise kış mevsimi yaşanmaya başlar. Güneş ışınları güney yarımküre yüzeyinde daha fazla, kuzey yarımküre yüzeyinde ise daha az ısı enerjisi oluşturur. Çünkü güney yarımküreye güneş ışınları dik geliyor, kuzey yarımküreye ise eğik açılarla geliyor. Bu yüzden güney yarımküre üzerindeki enerjisi daha fazla. Bu tarihte güney yarımküre en kısa geceyi yaşarken kuzey yarımküre ise en uzun geceyi yaşar. Gündüz süresinin uzunluğu güneye gidildikçe artar. Kendi ülkemizden örnek verelim daha iyi anlaşılması için. 21 Aralık'ta ülkemizin en güneyinde olan Hatay güneş ışığından oldukça uzun süre yararlanır. Kuzeyinde, en kuzeyinde bulunan Sinop ise güneş ışığından daha az süre yararlanır. Öğlen saat 12'de Oğlak dönencesinde yataya dik duran cisimlerin gölgesi oluşmaz. 21 Mart'ta neler gerçekleşiyor? Bu tarihte eksen eğikliği etkisi ortadan kalkar. Bakın görmüş olduğunuz gibi eksen eğikliği ortadan kalkıyor. Bu sebepten dolayı güneş ışınları öğle vakti ekvator çizgisi üzerindeki noktalara dik açıyla düşer. Görmüş olduğunuz gibi ekvator çizgisi üzerindeki noktalara, yani burada bulunan ülkelere dik açıyla düşüyor. Bu tarihten itibaren güney yarımkürede sonbahar mevsimi, kuzey yarımkürede ise ilkbahar mevsimi yaşanmaya başlar. Güneş ışınları güney yarımküre yüzeyinde giderek daha az, kuzey yarımküre yüzeyinde ise giderek daha fazla ısı enerjisi oluşturur. Çünkü kuzey yarımküre yavaş yavaş yaza doğru gidiyor. Güney yarımküre ise yavaş yavaş kışa doğru gidiyor. Bu tarihte her iki yarımkürede de gece ve gündüz süreleri birbirine eşitlenir. Yani hem kuzey yarımkürede hem güney yarımkürede 12 saat gece, 12 saat gündüz yaşanır.
Bu tarihten itibaren yani 21 Mart'tan sonra Kuzey Yarımküre'de gündüzler gecelerden daha uzun olmaya başlar. Güney Yarımküre'de ise tam tersi olur. 21 Haziran. Bu tarihte güneş ışınları Kuzey Yarımküre'de bulunan yengeç dönencesi üzerindeki noktalara öğle vakti dik açı ile düşer. Bakalım, güneş ışınları Kuzey Yarımküre'de bulunan yengeç dönencesi üzerine görmüş olduğunuz gibi dik açı ile düşüyor. Güney Yarımküre'ye ise eğik açı ile düşer. Oğlak dönencesine bakıyoruz. Eğik açı ile düşüyor. Bu tarihten itibaren Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimi, Güney Yarımküre'de ise kış mevsimi yaşanmaya başlar. Güneş ışınları Kuzey Yarımküre yüzeyinde daha fazla, Güney Yarımküre yüzeyinde ise daha az ısı enerjisi oluşturur. Çünkü Kuzey Yarımküre yaz mevsiminde, Güney Yarımküre ise kış mevsiminde eğik açıyla geliyor güneş ışınları. Bu yüzden daha az ısı enerjisi oluşturuyor. Bu tarihte Kuzey Yarımküre en kısa geceyi, Güney Yarımküre ise en uzun geceyi yaşar. Ne hatırlayalım kendi ülkemizden. Yaz aylarında gündüzler daha uzun, geceler ise daha kısadır. Güney Yarımküre'de ise bunun tam tersi oluyor. Geceler daha uzun, gündüzler ise daha kısa oluyor. Tabi bu tarihten sonra, 21 Haziran'dan sonra Kuzey Yarımküre'de yavaş yavaş günler kısalmaya başlıyor. Güney Yarımküre'de de yavaş yavaş geceler kısalmaya başlıyor. Güneyden kuzeye gidildikçe gündüz süresi uzayacak. Yani kuzeyde yaşayanlar gün ışığından daha çok yararlanıyorlar. Kendi ülkemizden bir örnek verelim. Sinop ülkenin en kuzeyindeydi. Hatay ise ülkemizin en güneyindeydi. Sinop'ta yaşayanlar Hatay'da yaşayanlara göre daha uzun gündüzü yaşarlar. Güneş ışığından daha fazla yararlanırlar. Öğlen saat 12'de yengeç dönencesinde yataya dik duran cisimlerin gölgesi oluşmaz. 21 Aralık'ta Oğlak dönencesinde oluşmuyordu. 21 Haziran'da ise yengeç dönencesinde yataya dik bir şekilde duran cisimlerin gölgesi oluşmuyor.
23 Eylül. Çocuklar dikkat ederseniz Eylül'ünki ayın 23'üne denk geliyor. Diğerleri 21'iydi. Eylül onlardan farklı, 23 Eylül'e denk geliyor. Bunu unutmayalım. Bu tarihte eksen eğikliği etkisi ortadan kalkar. Aynen 21 Mart'ta olduğu gibi. Güneş ışınları öğle vakti ekvator çizgisi üzerinde bulunan noktalara, bölgelere dik açı ile düşer. Bu tarihten itibaren kuzey yarımkürede sonbahar, güney yarımkürede ise ilkbahar mevsimi yaşanmaya başlar. Güneş ışınları bu tarihten itibaren kuzey yarımküre yüzeyinde giderek daha az, güney yarımküre yüzeyinde ise giderek daha fazla ısı enerjisi oluşturur. Bu tarihte her iki yarımkürede gece ve gündüz süreleri birbirine eşittir. Yani 12 saat gündüz yaşanırken 12 saat gece yaşanır. Bu durum 21 Mart'ta da aynıydı. 23 Eylül'de de yine aynı şekilde gece ve gündüz süreleri birbirine eşitlenir. Bu tarihten itibaren kuzey yarımkürede geceler gündüzlerden uzun olmaya başlar. Güney yarımkürede ise tam tersi olur. Yani 23 Eylül'den sonra kuzey yarımkürede geceler daha uzun yaşanmaya başlar, gündüzler kısalmaya. Güney yarımkürede ise bu olayın tam tersi gerçekleşir. Evet sevgili öğrenciler, 21 Aralık ve 21 Haziran solstice yani gün dönümü olarak nitelendirilir. Kuzey yarımküre için 21 Haziran tarihi yaz solstisi iken 21 Aralık ise kış solstisi yani gün dönümüdür. 21 Mart ve 23 Eylül ise ekinoks yani gece ve gündüz eşitliğinin yaşandığı tarihlerdir. Güneş ışınları yıl içerisinde ekvatora iki kez dik düşerken dönencelere sadece bir kez dik düşer. Hatırlayalım, biraz önce bahsettik. Ekvatora 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde dik düşüyor. Dönencelere ise sadece bir kez dik düşüyor. Yengeç dönencesine 21 Haziran'da, Oğlak dönencesine ise 21 Aralık'ta olmak üzere sadece birer kez dik düşüyor. Kutup bölgelerine ise hiçbir zaman dik açı ile düşmez. Bu yüzden kutup bölgelerinde sıcaklıklar sürekli düşük kalır. O bölgeler sürekli soğuk olur.
Şu bilgiyi de vereyim. Biraz önce söyledim. Ekvator enlemi üzerine güneş ışınları yılda iki kere 21 Mart ve 23 Eylül olmak üzere dik düşer. Diğer günlerde ise, yani bu günlerin haricindeki diğer günlerde ise dike yakın açıyla düşer. Dik düşmez ama dike yakın bir açıyla düşer. Buna rağmen yıl boyunca ekvator çizgisi üzerinde gündüz ve gece süresi her zaman eşittir. Ne demek bu? Bir kere daha irdeleyelim. Ekvator çizgisi üzerinde bulunan noktalarda yılın her günü gece ve gündüz süresi birbirine eşit oluyor. Evet, şunu da unutmayalım. Mevsimlerin oluşma sebebi dünyanın güneşe yakınlığı veya uzaklığıyla alakalı değil, eksen eğikliğiyle alakalıdır. Mevsimler bu sebepten dolayı oluşmaktadır. Evet sevgili öğrenciler, işlediğimiz yerlerle alakalı soru çözümlerine geçelim. Aşağıda dünyanın güneş etrafındaki konumlarını gösteren model verilmiştir. Dünya bir numaralı konumda iken aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Bir numaralı konum burası. Bakalım, ekvator çizgimiz görmüş olduğunuz üzere güneş ışınları bu şekilde geliyor. Bunları belirleyelim önce. Kuzey yarımkürede en uzun gece yaşanır. Evet, dünya bu konumdayken kuzey yarımküre güneş ışınlarını eğik açıyla alıyor. Yani kış mevsimini yaşıyor. Kuzey yarımkürede en uzun gece yaşanır. Evet, 21 Aralık'ta en uzun gece yaşanır. Bu doğru. Ekvator üzerindeki bir ülkede gece gündüz süresi eşit olur. Evet, ekvator üzerindeki herhangi bir noktada, bir ülkede gece gündüz süresi eşit olur. Biraz önce bahsetmiştim. Ekvator üzerinde yılın 365 günü gece ve gündüz süresi birbirine eşitti. Bu da doğru. Oğlak dönencesi üzerinde öğlen vakti yere dik olarak dikilen çubuğun gölge boyu oluşmaz. Oğlak dönencesi neredeydi? Güney kutbundaydı. Güneş ışınları Oğlak dönencesinde dik gelmekte. Öğlen vakti yere dik olarak konulan bir çubuğun gölge boyu oluşmaz. Evet, bu da doğru. Bu konumdan sonra güney yarımkürede gündüz süresi uzamaya başlar. Bu konum hangi konum? Önce onu belirleyelim. 21 Aralık bu konum. Evet, 21 Aralık.
21 Aralık'ta Güney Yarımküre'de en uzun gündüz yaşanıyordu. Bundan sonraki tarihte ise gündüz süresi yavaş yavaş kısalacak. O zaman bu cevabımız doğru değil. Yani cevabımız D şıkkı olacak. İkinci sorumuza bakalım. Oğlak dönencesi ile Güney Kutbu arasında bulunan K şehrinin konumu verilmiştir. Evet, K şehri buradaymış. Oğlak dönencesi ile Güney Kutbu arasında. K şehri ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Hiçbir zaman gece gündüz süresi eşitlenmez. 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde gece ve gündüz süresi eşitleniyordu. Bu şıkta söylenen bilgi yanlış. Cevabımız A şıkkı gibi görünüyor. Ama diğer şıklara da bakalım. Hiçbir zaman gölge boyu sıfır olmaz. Evet, K şehrimiz Oğlak dönencesinde olsaydı gölge boyu sıfır olurdu. Ama Oğlak dönencesinde değil, Güney Kutbu'na daha yakın. Güneş ışınları eğik açıyla geleceği için gölge boyu sıfır olmaz. Bu doğru. 21 Haziran tarihinden sonra gündüz süresi uzamaya başlar. 21 Haziran tarihinden sonra. 21 Haziran demek bu bölge için kış ayı demek. Kış ayından sonra 21 Haziran'da gündüz süresi uzuyordu. Burada en uzun gece yaşanıyor. 21 Haziran'dan sonra da geceler kısalıp yavaş yavaş gündüzler uzamaya başlıyor. Bu da doğru. Güneş ışığının yeryüzüne en büyük açıyla geldiği tarih 21 Aralık'tır diyor. 21 Aralık'ta Kuzey Kutbu'na güneş ışığı olabildiğince en büyük açıyla gelir. Tabi burada K şehrinden bahsetmiyor. Yeryüzüne diyor. Buna dikkat edelim. Yeryüzüne en büyük açıyla geldiği tarih 21 Aralık'tır diyor ve Kuzey Kutbu'na 21 Aralık'ta olabildiğince büyük açıyla gelir. Bu da doğru. Cevabımız A şıkkı. Üçüncü sorumuz. Öğle vaktinde aynı bölgeye düşen güneş ışığının bir yıl içinde gelme açıları 28 ile 86 derece arasında değişmektedir. Buna göre ifadelerden hangisi doğrudur? Doğruyu arıyoruz. Bu bölge ile ilgili yere dik olarak konumlandırılan bir çubuğun öğle vaktinde yıl boyunca mutlaka gölgesi oluşur. Yani gölge sıfır olmaz diyor. Bu nereden anlayacağız? Gelme açısına bakacağız. Eğer gelme açısı 90 derece olsaydı gölge boyu sıfır olacaktı. Ama 90 derece değil. Bakın bir açıyla geliyor. Dik gelmiyor. Bu yüzden mutlaka gölgesi oluşur. Bu doğru.
Bu bölge Oğlak ile Yengeç dönencesi arasında bir konumdadır. Oğlak ile Yengeç dönencesi arasında, yani ekvatora yakın bölge, ekvator bölgesi veya ekvatora yakın bölge bu bölge arasındadır diyor. Bu bölge arasında değil, çünkü 28 derecelik açı o bölgede olma gösteriyor. Bölgenin dışında bölge olduğunu gösteriyor. O zaman bu yanlış. Bu bölge Yengeç dönencesinin kuzeyinde bir bölgedir. Veya Oğlak dönencesinin güneyinde bir bölge olabilir. Bu doğru. Evet, Yengeç dönencesinin kuzeyinde bir bölge olabilir. Cevabımız C şıkkı. Dördüncü sorumuz. Yere dik olarak duran bir cismin gölge boyu bir yıl boyunca belirli aralıklarla ölçülerek şekildeki grafik elde ediliyor. Dünyanın güneşe göre olan konumları aşağıdakilerden hangisi gibi olursa, Mart ve Haziran ayları arasında geçen sürede gölge boyu değişimi grafikteki gibi olur. Bakalım, 2018 Aralık'ta gölge boyu ölçülmüş. Mart ayına gidildikçe gölge boyu küçülüyor ve Haziran ayında en küçük halini alıyor. Daha sonra Eylül ve Aralık'a doğru giderken tekrar büyüyor. Şimdi Haziran ayında en küçük boyutunu almış gölge. O zaman bu Kuzey kutbunda bir bölge. Güneş ışığının dik geldiği, gölge boyunun küçük olduğu bir yer. O zaman Kuzey kutbunda. Bakalım şekillere. Bir kere C ve B şıkkı olmaz. Çünkü Haziran ayında dünyanın konumu buralarda olmaz. Şimdi A şıkkına bakalım. Güneş ışınları Kuzey kutbuna dik şekilde gelecek. Şimdi A şıkkında bakıyoruz. Evet. Kuzey kutbuna dik şekilde geliyor. D'de bakıyoruz. D'de ise Güney kutbuna dik şekilde geliyor. Ve 21 Haziran ayında gölge boyu küçük olacak. O zaman Haziran konumumuz A şıkkındaki gibi oluyor. Ve yavaş yavaş Mart'a doğru gittikçe gölge boyu daha büyük olacak görmüş olduğunuz gibi. Mart ayında daha büyükmüş, Haziran ayında daha küçükmüş. O zaman cevabımız A şıkkındaki gibi olacak. Güneş ışınları dik gelecek ki gölge boyumuz küçük olsun. Cevabımız A şıkkı. Beşinci sorumuz. Dünya 21 Aralık tarihindeki konumundayken ekvatora eşit uzaklıkta ve deniz seviyesinde bulunan iki şehrin konumu şekil üzerinde numaralandırarak verilmiştir. Evet, 1 ve 2 şeklinde numaralandırılmış.
Buna göre bu şehirlerdeki birim yüzeye güneş ışınları ile aktarılan enerji miktarı aşağıdaki grafiklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? 21 Aralık tarihiymiş. Kuzey kutbunda kış, Güney kutbunda yaz mevsiminin başladığı tarih. Ekvator çizgimiz burada. 1 numaralı şehir Kuzey kutbunda, 2 numaralı şehir ise Güney kutbunda. Şimdi 21 Aralık olduğuna göre Güney kutbunda yaz başlangıcı demek. O zaman buraya güneş ışınları daha dik açıyla gelecek ve 2 numaralı şehirde enerji miktarı daha fazla olacak. 1 numaralı şehir kışı yaşadığı için, kışı yaşamaya başladığı için güneş ışınları eğik açıyla geliyor ve enerji miktarı daha az olacak. Bakıyoruz, bunu karşılayan şıkkımız. Görmüş olduğunuz gibi 2 numaralı şehirde daha fazla, 1 numarada daha az, A şıkkı olacak. Evet sevgili öğrenciler, böylelikle ünitemizin birinci bölümünü tamamlamış olduk. İkinci bölümkü videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.